Selamlar millet. Bugün Valorant yeni gelen Spectrum kostümlerini deneyeceğiz. Bu kostümler yeni geldi ve şu ana kadar oyuna gelmiş olan en pahalı kostüm seti. Ejder skinlerinden bile daha pahalı, 10.700 VP ama çok güzel duruyorlar. Ben de bunları alıp sizin için deneyeceğim. Bu videoda da nasıl olduklarını göreceğiz. Şimdi hepsini de açmaya çalışacağım bir yandan. Biraz VP aldım. Siz de benim gibi ucuza VP almak isterseniz açıklama kısmının en üstteki linkten giderek ulaşabilirsiniz. Tabii ki de ben bunu sponsorlu alıyorum. Evet, şimdi bu kostüm setini alıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. <laughs> Besmele çekmem gerekiyor çünkü. Evet, gerçekten bir alışveriş yaptık şu an. Bunu hissediyorum. Bıçağın şekli çok güzel. Guardian hepsi güzel, klasik. Sade, yani sade olması ve renklerin değişmesi falan vesaire. Bu temayı ben seviyorum. Hoşuma gitti benim. Bu kartı takalım hemen. Hemen belli edelim kostüm paketini aldığımızı. Burayı bir nevi rahatlatma videosu olarak düşünebilirsiniz. Ben bunları yaparken rahatlıyorum. Direkt oyunda denemek istiyorum. Buradan bakmayacağım. Zaten hepimiz görmüşüzdür büyük ihtimalle nasıl gözüktüğünü. Bir şey değil mi? Ben renk açmayı düşünmüyorum ya. Bembeyaz kostüm bence çok güzel duruyor. Renk açmaya hiç gerek yok yani. Çünkü renklerin hiçbirini beğenmedim. Gerçekten. Bak bu güzelmiş. Bu harbi güzelmiş çünkü ucu yeşil falan. Ama gerçi değişiyor ki zaten. Yine beyazı galiba ya. Ya şimdi şöyle, normal renginin en güzel rengi olduğunun farkındayım. Ama bunlara da böyle bir tık para vererek ulaşıyorsunuz ya. Onun da saçma sapan bir çekiciliği var. Sanki hani bu skinin en üst seviyesini açarsam, hani Fortnite'tan kalma bir alışkanlık işte. Yok sırt çantam, yok giydiğim kostüm, elimde kazmam vesaire. Öyle bir garip bir kafa. Ama ben beyazda oynayacağım. Daha fazla açmayacağım. Okey, bunu da açtık. Guardian'la Bulldog'u açmaya gerek yok. O zaman oyunumuza geçelim. Bakalım, ilk oyunda jet aldık ama. Dostum bu da ne?
Down. Don't have double.
You got spike?
Yes. I hope clean.
Şuradan hizaladım mı? Şöyle bir tane vur. Close close kübi. Allah. Aa, ama. Oh, bu nasıl bir round ya? Adam smoke'tan vurdu beni. Bu müzik güzel de bu aşırı sıkar ki. Yani bir süre sonra sırf sıkıyor diye elime almam şunu ya. Ha, bıçak elinde tutunca müzik çalmıyormuş. V'ye basınca çalıyor. Okey.
I will B, guys.
Oo, efekte bak. Ekranda iz bırakıyor. Oha, çok iyi. Epilepsi. Killjoy Silong.
Killjoy always C.
Bana vuracak gibi sanki buradan. Nice. Silah nasıl almaya gelmediler?
Push. Brick, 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 brick. Yeah,
Minus half HP. This guy short.
Under heaven.
Bir tane balonum olsa belki de. Omen TP.
A long.
Omen nereye?
Two in front C.
Omen A short I think. Short'ta galiba.
Short'ta short'ta duydum ben de.
Wolf. Oh, Sky also there.
Nice bro. Come back. Nice.
Killjoy was C.
You will not kill my ally.
They will rotate, they will rotate.
Nereye gidiyorlar?
Maybe one more only.
Hey, hey, you have ult kills, right?
A pushing. I'm ulting, I'm ulting.
One can be behind.
Careful C, Omen, careful C, Omen, careful C, Omen.
Omen C I think. Maybe double door. Bara bum bum bara bum. Aa, hepsi çalıyor. Ben sadece bıçak çalıyor sanmıştım. Aa, kafamı.
Can you heal me?
Maybe pushing garage.
Can you heal me?
Yeah, coming.
Helal.
Shot, maybe he's pushing
A
Bir tane A geliyor.
garage.
short, A short.
Gelmiyor, gelmiyor. No one Z, no one Z. Sage.
Site mı? Nice. Nice. Ölümcül duo. Geçit vermez.
Flash geldi. Ben geri kaçtım. Too long, too long.
Inside many.
Nice.
Last unknown. Maybe window. Good job.
No.
Adamı görmedim, havadaymış biliyor musun? Turret'ına baktım, adam önümde havadaymış. Cross'uma oturdu adam. <laughs> Çok garipti. Nice. Nice bro. C mi geliyorlar? Ölme, geldim. Hepsi C mi?
You have ult kills, right?
Bro, what is this? CT, CT, CT. Çözersin bence.
What?
Omen came back, lol.
Ne çözersin?
Nice. Ha, Omen vurmuş. <laughs> Bro, nice timing. <laughs> İnanılmaz.
Aa.
Nice. Omen TP.
Short'ta ses ama çıkamaz short.
Say guys. They are faking C to go away. Nice one.
Ay. Short var.
They can res.
Coming long. Remeis, Remeis.
Bıraktım bıraktım.
Woo baby.
Helal.
Good job.
Ay ay ay. Ben ne dedim? Tuttuğum yere gelirlerse operatörle. Zıng zıng misali Rek'Sai Sürai.
Say guys.
Let's say.
Say, say.
Helal lan.
80 vurdum onunla da. Onun half HP.
Killjoy has ult, careful. Under heaven.
Open port somewhere.
I ported short. Yanıyorsun.
Hadi peekle.
Killjoy default, Killjoy default.
Flashing. Right.
Behind behind.
Break it, break it!
Kır kır.
Ah. Round'a bak.
Kes kes kes. Nice.
Nice.
Helal be.
Woo.
Nice round. Turret'imi kırdım, window bekliyorum.
Wall.
Smoking now.
Skye Link. Ah, Skye Link. One mid. Maybe double door.
No, he's backside.
Nereye bakıyor bu çocuk?
Backside, backside. Backside'e geldi galiba.
They have Molly, Molly Killjoy.
Nice, aç. Nice bro, nice. Oğlum bıçak çok garip ya. V'ye basınca şarkı çalmasa daha iyiydi sanki. Böyle elinde, şunu elinde çevirse falan keşke yani. Hiç yapmıyor öyle bir şey.
Turret'imi kırdı.
I'm on C.
A-Link bakıyorum.
I'm planting backside, bro. Align. Guys.
In their spawn.
Nice.
We will Sage.
Aa, Omen ne yapıyor? <laughs> What the fuck? Aa.
He's with me.
Ne? Lol.
In smoke.
Give Sage.
Low.
Killjoy B-Link, Skye A-Link.
Now out.
All three, I think.
Aa, side.
Ay.
Nice bro.
Oh, Reyna.
Lütfen vurma lütfen.
He pushed A, I guess. We should go away. Come back A, come back A, come back A. They got no info now.
Nice.
Çok güzel bir bu arada. One double door, one double door. One CT.
She has ult.
Ulti attığı anda dash atsana.
One's here with me.
Evet.
Oh, he's going.
Side.
Last backside.
Side. You gotta break through it.
Nice bro, well played, you're so good. Ay!
Oy, çok güzel değil mi?
Oğlum çok güzel.
Aşırı iyi.
Oğlum iyi ki adam atmışım, yoksa göremeyecektik.
I really like the sensitivity.
<laughs> Ben clutch atamıyorum.
Oyun boyunca bir kere bile
Smooth the shots, bro, you know?
You like it?
Yeah.
2C, 2C bro. Like 2C. Ya böyle bir şey olabilir mi? Bir bakayım dedim, 2C çıktı.
I can res you.
Maybe left.
On beside one and one door.
Okay, push A from B.
One door and behind.
Nice. Ne oluyor oğlum?
Go, go see, go see, go see. Nice, guys, GG.
GG. Hiçbir şey anlamadım. No. Ben hiçbir şey anlamadım ya. Öldüm doğdum.
Ha.
Aa
Bitirişi. Bir de bana vermen gerekiyormuş.
keşke tüm map olsa. <laughs> Nice. Çok güzel ya. O bitiriş efekti oyundaki en iyi bitiriş efekti yani.
B, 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 B.
Nothing A.
All B. No B, no B, no B. Careful. Kanka yok. Lol. Oo, B mi?
Nerede?
B mi?
Don't peek, don't peek.
Oh no.
Yeah.
Oh my god.
What the f?
Adamı duvarladı.
Nice.
<laughs>
I was on the wall.
Ha.
Bu eli vermezsek bir tarih yazıyoruz. İlk iki eli kazandığımız bir tarih.
Aha.
Dedim ama, dedim kanka imkansız ki. Bizim ilk iki eli almamız vallahi imkansız.
Vallahi öyle oldu.
You should have let me peek first.
No one B.
One A main.
Is clear. Tüp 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 tüp. Tüp tüp tüp.
Açtım şeyi.
City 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 city. Atladı, vuracağım, bekle.
Tüp la. Sen de şefim.
You have this, you have this.
Flash'ım var iki. Nice.
A main, A main.
At flash'ı yarıla ya.
Okay, you
Don't pick.
Çöz hatta.
have two flashes and you have drone.
Çöz çöz.
He's droning.
Full çözdüm.
Bırakmıyorum.
Ya bırakma. Aa, ay. Aa, iyi ki bırakmadın. Ama adam var ya direkt sağa
Bırak deseydim var.
I was just trying to cause confusion there.
yürüse vururdu bu arada seni. Bak adam çapraza yürüdü.
Şefim, seni orada baitlemem lazımdı. Adama ses veremezdim hiçbir türlü.
Evet tam doğrudur.
Why are you playing here now, really? Fall back, fall back, fall back. Not well.
Adama daha kaç vuracak?
Fuck, minus 120.
Nice try.
It's A, it's A.
Watch out doors.
Stop the door.
Mid, hold mid, like. Take my op, take my op.
Because it's only you and me here.
E E E.
Bro, how I can get... Oh, never mind.
Can they be tube?
I missed out this guy. I didn't see that they went through.
Nice timing. Rain attack.
E E E. E E.
No, there's nothing A.
Mid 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 mid. Two mid, two mid. Kanka mid geliyor kalabalık.
Mid to where? It can be B A already. I'm gonna go to back to nest.
Biliyorum ki. Ya ama timing yemekten çok sıkıldım ya.
Where?
Gerçekten biliyorum nereden geleceğini ve sürekli timing yiyorum ya. Bu oyun timing oyunu. Başka hiçbir şey değil. Başka hiçbir şey değil harbiden.
I think it's B.
E, B wall. B B B B B.
Yeah.
Ya şimdi de B mi? Of Allah'ım sabır ver ya.
Side dash, side dash, side dash.
Two inside.
Aa Z şey mi lan bura? Zed'in odası falan mı?
Hı?
Cypher plays A first round possibly.
Harbiden öyle.
Of nice. Right.
Backside. City dikkat.
Two two two. Two two two.
Nice.
Nice.
Inspect, inspect, inspect weapon.
Oha çok iyi.
Silahı inspectlese çok güzel oluyor. Y'ye basıyorsun ya. Dur bu patlıyor etraf böyle.
Ne yapıyor?
Bayağı efekt mefekt çıkıyor.
Oha onu bilmiyordum.
Take spike.
Flash ister misin?
Yok yok.
Şey Spike.
Careful behind.
One more double door.
Behind, behind. Viper. Viper kanka. Viper dolanmış kanka ama şey de olabilir, orada olabilir. Reyna. Yok şey.
Nice. Ha, görüyorum.
Kanka Spike sendeymiş.
Sağda. Sağa geçti.
Right side close. Nice.
They rotate. Come, come be, come be.
Take my phantom.
They rotate.
Take phantom. Sova, Sova. Under you phantom.
Gelsene kanka be.
Kanka sızıyorum midden. Vuracağım onu, vuracağım. Gitti mi?
Duvar arkası.
Vuracağım onu.
Tamam, ben dash atıyorum.
Gel kanka.
Başka yok bence.
Site'a baktın mı?
Yok, bakmadım.
Şuraya baksana, dikkat et. O adam çıktı. Sova'nın önünden çıkıyor, beni vuruyor. Sova.
Nerede öldün?
Şey, tamam. Öldü öldü benim. Beni vuran öldü. Siz dikkat et kanka.
Oh my god, he
Aa, this weapon is so shit.
Ya sen varıyorsun, bitirmişsin bu oyunu be.
Bak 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 bak.
Oh, that actually looks so fucking awesome.
Oy! What the f...
Yeah, it's amazing. Çok iyi oğlum.
Atsana acı ya.
You can give it to me if you don't want.
Ben aldım ki onu. Ben onu aldım ki, hiç kusura bakma.
I can drop if you want. Oyna, inat mı? Evet, oyna.
Oy!
Aa, yat aşağı.
Ya sen?
Maybe one.
Right careful, right careful.
Solundaki kutuya dikkat. Double door.
Double door Jett. Viper here.
Behind last.
Smoke careful.
Maybe tube. Oh yeah, f you. <laughs>
Sova drone. Bir. Reyna. Giremiyoruz.
Still back there.
Horse. Not close.
Bro, Sova. Mid, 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 mid. Nice. One mid, one mid.
He's what? Need help?
City galiba, yanlış duymadıysam.
Timing. Sorry. Harbi timing ama yani. Yok, bakıyorum yok, atlıyor birden kanka.
Or go to close.
Bekler misin böyle bir şey?
Can you ping the spike when they
Ben bu
Arrow, arrow.
Yeah, I ping, I ping.
suyla ya.
Nice. Take up nest.
And I can.
Oy.
Nice.
Okay.
Koşarak öyle vurmaz artık, böyle vurulur.
No way.
Skye double door.
Let's go Sage, Spike, Sage.
I think one more. Let me defuse. You have probably.
Bitti.
Yeah, double door.
Deme vuracağım.
Nice.
Just go.
Cypher left side, Cypher, I think.
There's a fire. Watch out.
This is very bad ult.
It's fine. It's fine to plant here.
Left, left, left. Nice bro.
No.
Nice. Don't pick. Nice. Nice.
<laughs> Kanka kafayı yersin. Kafayı yersin.
<laughs> Gördün mü? İkisi orada mı? Bir tane orada, Viper da orada.
<laughs> Met. Çok gaza geldim, ne yaptım bilmiyorum. Anladı atlayacağımı da.
Last elbow, last elbow.
One more.
Last.
Nice bro. Let's go.
Nice.
Let's go. Go B, go B fast. I'm gonna die one nest. Of course. Ya biliyordum flash atacağını. Ya ölme işte. Just. Nice. B-ball.
Good job.
I've got your trail.
Minus 130. Sky 20.
Here, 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 here.
Nerede?
Mid, low, low.
Nice. Bak gördün mü?
Good job.
One B dead. One more B, one more B.
Bir tane daha var orada. Let's go. Flash.
Nice bro.
Side flash. Side beautiful, side beautiful.
Side yoktur daha. Arkaya dikkat et.
Not life.
Vuracağım.
Oh, GG.
GG. Oh be. Nice. Let's go.